Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncumuz Ertin Sankı'dan yepyeni ve güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Ertin Sankı sevda alaboru bir aşk hikayesi. Aşk kaç beden giyer gibi dizilerde rol ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Ertin Sankı'nın en güzel ve en güzel fotoğraflarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.